Merhaba arkadaşlar, bu videoda Instagram hikayesine konum eklemeyi göstermeye çalışacağım. Instagram'a giriyoruz hikaye kısmından. Buradan diyelim ki bir fotoğraf seçelim. Evet. Ve bu fotoğrafın altında bir yazı oluyor. Bu fotoğrafın çekildiği tarih. Çoğu kişi hani kaldırmayı unutuyor. Ona basılı tutup aşağı çekseniz hemen siliniyor. Ve şu anda fotoğrafa diyelim ki konum eklemek istiyorum. Parmağımı aşağıdan yukarı doğru sürüklüyorum ve gördüğünüz gibi konum geldi. Basıyorum. İşte bu konum illaki bizim bulunduğumuz yer olmasına gerek yok. İşte şu anda ben Diyarbakır'dayım ama işte örneğin İzmir'deymiş gibi gösterebilirim. Ve işte konum böyle istediğimiz yere sürükleyip bırakabiliyoruz. Üzerine tıklayıp rengini değiştirebiliyoruz ya da iki parmağımızla tutup büyütüp küçültebiliyoruz. Ya da en güzel özelliklerden biri diyelim görüntü kirliliği yapmaması için onu küçültüp ekran dışına bırakabiliyoruz. Görünmediği halde konum görevini yerine getiriyor. Bu konum neye yarıyor? Diyelim ki güzel bir fotoğraf attınız. Konum sayesinde diyelim İzmir konumunu yazdınız. İzmir'deki kişiler onlar da bu konumu kullandığında işte kendi hikayelerine bakarken sizin hikayeyi de görebiliyorlar. Bu da bir keşfet özelliği gibi bir şeydir. İşte diyelim fotoğrafı da böyle iki parmağımızla tutup büyütebiliyoruz. Diyelim ki konumu bir kere yaptık, sonra pişman olduk. Başka bir yer bir konum yapmak istiyoruz. İşte tekrardan basıyorsunuz. İşte bu sefer diyelim ki Mardin yapalım. İşte şu anda o yukarıya sürüklediğim konum Mardin olarak değiştirildi. Eğer ki o konumu tekrardan buralara bir yere getirmek istiyorsak çıkış yapıp tekrardan bu fotoğrafı yükleyip konum ekleyebiliyoruz. Çünkü yukarıya sürüklediğim konum tekrar geri gelmiyor.
Şu anda anlatabileceklerim bu kadar. Ya da işte diyelim konumda köyünüzü de göstermek istiyorsunuz. İşte diyelim Diyarbakır Lice Fisofası olarak kaydedildi. Yukarı sürüklediğim için görünmüyor. İşte diyelim tekrar yapıp göstereyim. Çıktım, tekrar görüyorum ve şunu yine kaldırıyorum. Konum. Diyelim ki Lice'nin Abalı köyü. Köyünüzü bile konum kısmına koyabiliyorsunuz. Diyelim rengini değiştiriyoruz. İşte video fotoğrafı küçültüp şu yukarıda kaybettirebiliyoruz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Eğer bir sorunuz olursa yorum kısmından yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrardan.